Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sunset'te Gekko gider ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir derecesiz maç atacağız. Umarım eğlenirsiniz. Umarım güzel oynarız. Kazanırsa da paylaşırım video. Yani kazanamazsam videoyu paylaşmayı düşünmüyorum. <laughs> Onu da belirteyim. Az önce bir jet oynamışım. Ay. İyi de oynadık aslında da. Berabere bit berabereye geldi. on iki on iki kazanan alır oldu. Onlar aldı. Özetle kaybettik. Kitleyelim abi.
Açılın. Bütün tayfa geliyoruz.
Yurdum insanı. Kitle artık. Arkadaşlar, kanalı ilk defa görüyorsanız takip edip beğeni atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için bir enerji kaynağıdır. Videoların devamını sağlar. Umarım güzel yerlere geliriz beraber. İyi seyirler. Bu arada yorum yapmak isteyenler için bir soru sorayım. Yorum yapın, etkileşim alalım. <laughs> En sevdiğiniz ajan hangisi ya da main'iniz hangisi veya hangileri diyerek başlatayım açık arttırmayı.
Hazır buradayken benimkilere de bir uğrayalım. Annemin yemeklerine bayılırsınız.
Gekko olarak Spike'ı ben alayım o arada. Evet, saldırı başladık. Güzel. Bak bende bunlar var. Bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var. Sende ne var Phoenix? Başlayalım. Bir çakalım körümüzü.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu. Kankuş kuruyor.
Dolduruyorum.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu lan burada? Şunu alayım mı şuradan?
İşte buradasın.
Alayım ya.
Dolduruyorum.
Adam arka geliyor. Burada.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Daha hazır değil.
Hmm. Pokemon koş.
Günlerini göster.
Reis'e dikkat gençler, yoksa güme gidersiniz.
Pokemon'larım var ya. Hmm.
Zamansızlık başta.
Ne alacağımı şaşırdım. Biraz para biriktirelim. Diğer tur Vandal oynayalım ya. Vector iyidir bu tur için.
Bir olalım.
Ben hiçbir şey yapamadım. Kill alamadım. Olsun.
Şaşkın hazır.
Can var mı? Can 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 can. Can set can.
Spike'ı kur kankuş. Şş, geçti geçti.
Spike'ımızı kurduk.
Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Sıra sende. Şurada biri var.
Bir düşman kaldı.
Bunu ben vurayım be.
Dolduruyorum.
O kadar haklısın ki.
Bu ne? Short.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı. Hadi bunu bir taçlandıralım.
Bir killimizi aldık.
Arkandayım. Işığa gömül.
Yemeyin bombayı, bombayı yemeyin, bombayı yemeyin. Hemen şöyle girdik.
Uç bakalım.
Yapma şunu, yapma şunu.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kankuş'u vurdular.
Spike B'de düştü.
Oğlum yavaş. <laughs> Her, her şeyi attılar üstüme ya.
Şu işi halledelim de keyfimize bakalım.
Anneme onu sevdiğimi söyleyin diyecekti Gekko neredeyse. Demesi gereken yer orasıydı aslında da.
Acımıyoruz.
Şaşkın hazır. Gel buraya.
Yordum insana can verir misin ya?
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Hepsini aldılar ya. Var mı bir vandal mandal? Var lan. <laughs> Aldım valla.
Ben işime bakayım, sen işine.
Bu nasıl bir vandal lan? Adı yazıyor mu bunun? Hangi vandal bu acaba? Bu saçma ama nerede bu? Bu da değil. Heh, şununla oynayayım.
Şaşkın uçuyor. Kankuş kuruyor. Buradayım, korkma.
Hop yukarı.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Niye öldün kral ya?
Uç bakalım. Birini bulduk.
Oğlum. O ne ara oraya geç? Ha, tilki. Yoru'ymuş oradaki.
Bir düşman kaldı.
Üf.
Bomba!
Harbi vurdu ha.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Harbi vurdu adam yani. Öyle böyle değil.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Bir Phantom oynarız ya. Saat iki buçuk. Sizler için video çekiyorum. Arkadaşlar. Siz de bize destek olun yani.
Hadi biraz hareket.
Sıra sende. Spike'ı kur kankuş. Çok iyiydi. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Zorba hazır. Göster gücünü ufaklık. Buraya kat. Bir daha mı? Peki.
Lan al şunu.
Anladın mı?
Tamam, arkadan geliyor.
Şaşkın uçuyor. Birini bulduk. Zorba hazır.
Ta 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 ta.
Bir düşman kaldı.
Zorba tekrar gidiyor.
Ayakta kalan son oyun.
Lan oğlum arkadan niye geldin?
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Yavşak. Patladın abi. <laughs>
Ne oldu kanki? Yetmedi mi?
Ultiyi kullanırken Sars yedi ultiyi, saçma sapan. Ee arkadaşlar nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz normal hayatta? Her şey yolunda mı?
Sus kanka.
O ne demek ya?
Bakalım ne olacak?
Sus sus.
Çok ayıp.
Şaşkın hazır. Kankuş Spike'ı kuracak.
B'de biri var.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Oğlum kör yedik ya.
Bir düşman kaldı.
Son düşman temizlendi.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Allah Allah. Niye öyle dedin lan bir hiç?
Ne dedi ya?
Halinizi hatırınızı sordum lan. Kötü bir şey mi dedin?
Hayır, ne dedi o?
Ben dedim ki ey arkadaşlar normal hayatınızda ne yapıyorsunuz?
Ne yapacağımızı biliyoruz.
Nasıl gidiyor dedim. Sus kanka dedi bana amına koyayım durup dururken.
Morali bozuktur adamın ya.
Olabilir de benim bana yüklenmesi saçma.
Sıra
Yedik.
Spike bende.
Spike B'de düştü.
Bomba!
Hadi biraz hareket.
Çekilin yolumdan.
B'de biri var.
Bariyer kuruldu. Silindi. Kafadan. Yok edildi. B'de düşman görüldü. Ah! Senin için.
Bir düşman kaldı.
Çok net. Bomba!
Sıradaki gelsin.
Vay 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 vay.
Yolumuza çıkmıştı.
E hiç fena oynuyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu işe? Biz bir oynayamadık.
Karşılarında beni bulacaklar.
Bir ezik kaldık takıma göre.
Tamam, kafayı yediler amına.
İnanılmaz maç oluyor ya. yedi bir. Umarım geri dönüş olmaz. Güzelce bitiririz maçımızı.
Çanta yolda.
Arkadaşlar birbirimizi bloklamasak olur mu?
Bomba!
Şaşkın uçuyor.
Çanta yolda. Burası.
Sendeyiz kan. Geçti geçti. Kankuş paket.
Tam burası. Spike yerinde.
Uza bakalım.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Yapma lan.
Şaşkın hazır.
Bu gidişle kefen yetmeyecek.
Kefen yetmeyecek ya.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Phantoms. Onlar garip oynuyor. Mid'den oynuyor. Değişik değişik şeyler yapıyor. O yüzden bize de kill şansı çok gelmiyor diyebilirim. Yani beş kere ölmüşüm. beş killim var. Normal. Fena değil. Ben tek başıma mı gireceğim buraya ya?
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım. Kankuş kuruyor. İşte buradasın. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş. Zorba hazır.
Görevin daha bitmedi. <sighs> Ne kaçırdım? Dolduruyorum.
Vurmayın be. Bana geliyordu.
Ne bekliyoruz acaba?
Ah. F F verdiler.
Saldıranlar kazandı.
Burası benim mekanım demiştim.
Evet arkadaşlar, buraya kadar ah, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.